Kemal Bey niye geldik buraya? Ben aç değilim. Annem evde bekliyor.
Yemek yemek için gelmedik. Lütfen gelir misin?
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk.
Aa, Kem, Kem.
Aa, Kemal Bey.
Merhaba. Şu Kemal Bey değil mi?
Görüyorsun değil mi? Milyonlarca insan var. Kaç tanesini tanıyorsun? Peki kaç tanesini tanıyor? Ben söyleyeyim. Hemen hemen hepsi. Senin artık yüzünü bilmeyen, sesini duymayan, akşamki fotoğrafları görmeyen yok Yaz. Artık herkes seni biliyor. Herkesin tanıdığı bir isimsin. Kaçamazsın. Uzun zamandır yaşıyorum ben bu duyguyu. Saklanamazsın. Ne yaparsan yap, görünür oldun artık. Evet, benim hatam. Farkındayım. Her şeyi ben yaptım. Ama bu kadar insanın gözünden seni nasıl koruyabilirdim ki? Ama denedim. Yemin ediyorum denedim. Sırf sen istedin diye elimden geleni yaptım Yaz. Ama başaramadım. Herkes gördü seni.
Peki ya siz? Siz gördünüz mü beni?
Ben.
Neden sizin şirketinizde çalışıyorum? Neden yanınızdayım? Hani beni tanımak istiyormuşsunuz, merak ediyormuşsunuz ya. Ben kimim? Ya sizin için kim Kemal Bey?
Yaz benim için kim? Yaz benim için her gece kafamı yastığa koyduğumda ben bu kızı nasıl daha önce fark edemedim diye kendime kızdığım kişinin adı. Bugüne kadar gördüğüm en yetenekli kız. Azıcık da deli. Beni her rezil ettiğini zannettiğimde ters köşeye yatıran, mükemmel fikirleriyle ki bazen saçma fikirleriyle şirketin adını her mecrada duyuran bir isim.
Yetenekli, deli. Bu kadarım değil mi? Buyum.
Güzel.
Çok güzel.
Kemal Bey, siz beni hiç tanımamışsınız. Hiç fark etmemişsiniz bile. Ben şirkete sizin sosyal medyacınız olayım, sizi zor durumdan kurtarayım diye gelmedim. Babam için geldim ben. Onun hayalleri için. Belki onun şarkılarını milyonlara duyurursunuz ümidiyle geldim. Bana birazcık vakit ayırın diye bekledim. Beklerken izledim. İzledikçe kafam karıştı.
Niye?
Boş verin. Kafamın karışmaması gerekiyormuş demek ki. Hedeften şaşmamam gerekiyormuş. Eğer şaşarsam hayatım felakete sürüklenirmiş. Bunu öğrenmiş oldum. Şimdi ben bir felaketin tam ortasındayım ve siz beni oradan alamazsınız. Benim annemle Rize'ye gitmekten başka çarem kalmadı.
Ne Rize'si? Saçmalama, hiçbir yere gidemezsin Yaz.
Ben babamı kaybettim Kemal Bey. Onun uğruna boyumdan büyük işlere kalkıştım. Annemi de kaybedemem.
Ah be Yaz. Yaralarımız seninle ne kadar aynıymış. Ölmemişim.
Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Anne, sen ağlıyor musun? Ağlama, ben de ağlarım bak. Anne lütfen ağlama.
Hı hı, anladım. Tamam, geliyorum. Yürü oğlum, gidiyoruz.
Anne ya çok korkuyorum.
Kemal Bey, bir selfie çekinebilir miyiz Kemal Bey?
Merhaba Kemal Bey. Bir tane fotoğraf çekinebilir miyiz?
Kemal Bey.
Kemal Bey.
Sonra, sonra.
Ama ama Sizi sonra göremeyiz ki.
Aa. Ne oldu?
Titremiş ama.
Sorun mu var?
Tam çekiliyordum ya.
Sıkıntı var herhalde.
Çok ayıp yaptım. Neden böyle yaptın?
Yaz. Gitmemişsin.
Param yok çünkü. Telefonum da yok. Öyle çıkardınız beni evden. Eve bırakırsanız sevinirim.
Pardon, hemen.
Yolda nefes bile almazsanız çok iyi olur.
Bu klip neden hala yayınlanmıyor? He? Yurt dışındaki ortaklarıma nasıl hesap vereceğim ben?
Hoş geldiniz. Ne ikram edeyim size?
İstemiyorum bir şey. Kemal nerede? Bana bir çözüm bulacağına dair söz vermişti. Siz de oradaydınız aslanım.
Evet, oradaydım. Biz de zaten şu an çözüm üzerine çalışıyoruz. Ee, merak etmeyin, klip yakında yeniden kanallarda olacak.
Bu mesele bugün çözüldü çözüldü. Yoksa size eşek yüküyle tazminat davası açarım. Zaten şirketiniz batmak üzere. Bir tekme de ben atmaktan asla geri durmam.
Ne diyorsunuz? Şirket batıyor mu?
Bakalım hepiniz işinizi kaybedince de böyle Kemal'i korumaya devam edecek misiniz? Çok merak ediyorum.
Efendim Murat, ne oldu?
Kardeşim şirkete gelmen lazım, Mehmet burada.
Yazı bırakıp geliyorum.
Ya senin yanında mı?
Yaz'la anlaştık. Klibi yayına sokuyoruz demeyeceksen gelme buraya Kemal. Duydun mu?
Mehmet Bey, isterseniz biraz sakin olun. Bekleyelim Kemal gelsin. İlla ki bir açıklaması olacaktır size. Bir de şey, ses tonunuzu birazcık kısabilir misiniz? Malum şirketteyiz de.
Sizin Yaz'la birlikte ne işiniz var? Bak evdeki herkes onu çok merak etmiş.
Eve bırakıyorum şimdi.
Önce şirkete gel, Yaz'ı sonra bırakırsın. Yoksa bu adamı döveceğim.
Önce şirkete gitsek olur mu? Esat seni bırakır.
Beni biri bıraksın da kimin bıraktığının bir önemi yok.
Tamam, tamam Semiha, tamam. Tamam. Sen söyle bakalım eşe dosta. Tamam Semiha. Tamam. Tamam.
Esat geliyor şimdi.
Tamam, Nurcan'ı da arayacağım zaten şimdi. Ya öyle diyorsun da çocuk okutuyorum ben, işsiz kalırsam ne yaparım? Hadi kapatıyorum. Haydi haydi.
Mehpuşum.
Canım.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi kötüyüm yazım. İş arıyorum, şirketi kapatıyorlarmış.
Nasıl yani, anlamadım.
Ya durumlar kötüymüş işte, iflas falan diyor adam, söylerken duydum. Ortaklığı bitiririm diyor, tazminat davası diyor. Ha sadece ben değil, herkes yana döne iş arıyor.
Yok ya. Yok ya öyle bir şey. Sedat, ne oluyor burada?
Hiç. Çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Peki çalışıyorsanız neden bazı arkadaşlarımız iş arıyor?
Sen yabancı değilsin. Sır çıkmaz senden biliyorum. Kiyan Müzik galiba kapanacak.
Saçmalamayın ya. Olur mu öyle şey?
Aslı şirket personelinin tazminatlarını hesaplamamı istedi. Normalde gizli kalacaktı ama gördüğün gibi kulaktan kulağa yayılıyor işte.
Yaz Hanım. Çıkalım mı?
Geliyorum. Görüşürüz Sedat.
Görüşürüz.
Festival alanımız şahane görünüyor. Yani tüm ekibimiz canla başla çalışıyor. Kiyan Müziğin bütün sanatçıları orada olacak. Hiç merak etmeyin.
Peki Yaz? Yaz da orada olacak mı? Biliyorsunuz diğerleri beni hiç ilgilendirmiyor.
Hayırdır Mehmet Bey? Siz ne hakla şirketime gelip personelimi sorguya çekiyorsunuz? Unutmayın biz sizinle ortak olduk. Şirketi satmadık.
Keşke siz de şartlara uysaydınız da vazifenizi yerine getirseydiniz, o zaman iki taraf da kâr ederdi. Şu anda sizin şirketiniz kâr ediyor, bizse zarar. Nasıl ortaklık bu böyle Kemal? Unutmayın ki Kiyen Müziğin bize ihtiyacı var. Biz desteğimizi çekersek...
Sizin de bize ihtiyacınız var. Mehmet Bey unutmayın. Lütfen bundan sonra gelmeden şirketime randevu alın, olur mu? Tıpkı benim yaptığım gibi.
Kemal'cim, biz de Mehmet Bey'le zaten festivalin detaylarını konuşuyorduk.
Hay hay. Konuşalım Mehmet Bey. Bir sorun var mı? Hı?
Klip hala kanallarda dönmüyor. Yazın devam edip etmeyeceği de meçhul. Nasıl olacak böyle? Keşke ben kendi şirketim üstünden yapmış olsaydım sözleşmesini. Bana bakın. Sorun para mı? Yoksa kıza az para verdiniz de o yüzden mi kabul etmedi?
Bir, o kız dediğiniz kişinin adı Yaz. Mehmet Bey. İki, parayla alakalı bir mesele değil.
Peki Yaz nerede o zaman? Telefonda birlikteyiz diyordun. E şimdi ofiste olmadığına göre demek ki aranızda hala çözülememiş olan problemler var. Öyle değil mi?
Ah Gülbeyaz. Bunu da mı yapacaktın bana? Kaçmadığın kalmıştı, onu da yaptın. Aferin kızım, aferin, aferin.
Bana bak Murat. Ne demek bilmiyorum ya. Bak ablamı evde zor tutuyoruz zaten. Doğruyu söyle.
Evet, evet. Yok, yok. E kayboldu diyorum da memur bey. Belki de kaçırıldı.
Ya zil çaldı, kapıya bakmaya gitti ya. O andan beri yok.
Ben öyle düşünüyorum. Oy oğlum, kaçırılsa nasıl gelecek eve?
Bir şey söyleyeceğim Murat. Kemal orada mı?
Dedi ki birkaç saat oldu.
Boyları devrilsin inşallah. Ne diyor?
O da şaşırdı tabii.
Kemal denilen o zirzop da orada mıymış?
Yokmuş ablacığım. Ablam sen de içini rahat tut. Çıkar o bir yerden. Biliyorsun Gülbeyaz'ı. O da küçükken kabahatli olduğunda odunluğa saklanırdı.
Fotoğraf getireyim. Tamam, tamam, oldu, oldu. Ablam ben karakola gidiyorum, fotoğraf götüreceğim, tamam mı?
Söyledim ben size. Uğursuz geliyor bize burası. Satacağım bu evi. Yıkacağım. Kocamı bu evde kaybettim. Şimdi de kızımı kaybediyorum. Allah'ım. Kızımı bulacaksınız Resul.
Emrin olur teyzem.
Bütün taksi duraklarına haber ver. Taksimetrelerini açsınlar, ben ödeyeceğim parasını. Sokak sokak, cadde cadde Gülbeyaz'ı arasınlar.
Sana da bu yakışır teyzem. Ben şimdi haber uçururum bütün duraklara.
Hadi oyalanma.
Geç.
İyi günler Fadime.
Ay ne diyorsun acaba ya? Şu an benim yeğenim yok ortada, farkında mısın? Kim bilir şu an nerede, ne halde? Bir de iyi günler diliyorsun. Yaz bulunmadan ben iyi olabilir miyim acaba? Bir düşün.
Ha bana bağlı diyorsun. Bulacağım Fadime, bulacağım. Gününü iyi edeceğim. Sen ver bana telefonunu.
Aa, ne münasebet?
E bende kayıtlı bir numaram var da arıyorum kullanılmıyor diyor. Değiştirmişsin herhalde.
Sen niye arıyorsun beni? Ne yapacaksın?
E yazı bulacağım ya, haber vereyim.
Tamam ablamı ararsın öyle bir durumda. Sen de hadi oyalama beni, git işe koyul.
E, tamam o zaman gideyim ben.
Git.
Aa Yaz mı o?
O vallahi ayağıyla geldi. Kaçırılmamış demek ki. Kaçmamış da.
Kız sen neredesin acaba? Niye haber vermiyorsun? Bak bir de ortalıktan kalmıyorsun. O artık etlerini bürüyeceğim senin. Güzelim benim. Aa, tatlıma bak, böyle haber vermeden gidilir mi? Sonra biz durduk yere <laughs> evham yapıyoruz bir tanecim.
Ay teyze telefonumu mu almışım yanıma? Nasıl haber verecektim ki ben sana? Ayrıca da bak canım çok sıkkın. Bir de senin azarını çekemem. Kolumu yardın resmen.
Yok yok acıtmam. Ee, şey Esat Beyciğim ya, böyle ikidir mahcup oluyoruz size, zahmet veriyoruz. <laughs>
De olur mu öyle şey? Geçen gün de söyledim. Görevimiz bu bizim. Neyse. İyi günler Fadime Hanım. İyi günler Yaz Hanım.
İyi günler Esat.
İyi günler Fadime.
Hanım. Fadime Hanım diyeceksin. Bak azıcık kulak kabartsaydın Esat Bey'den şu kadar şöyle bir beyefendilik öğrenseydin. Sen de gel benden.
Şş, kardeş, alacak mısın şu arabanı yoldan?
Kardeş mi?
Ha, kardeş ne oldu?
Kardeş ha?
Abicim, hadi benim canımı sıkma. Al şu arabanı yoldan. Hadi.
Alalım bakalım arabamızı.
Ya bu da yüzde nesini beğenmedin?
Sanki devlet sırrı saklıyor. Kilit üstüne kilit.
Tamam, bir yere aramanıza gerek kalmadı. Geldi Gülbeyaz.
Kız sen neresin? Ortalığı boş elin vervele verdik.
Gülbeyazım. Gülbeyazım. Öldüm öldüm dirildim. Niye haber vermedin? Hiç mi anneni düşünmedin? Saçlarını okşayamayacağım. Gül kokunu duyamayacağım diye çok korktum. Kaldıramam. Ben seni kaybetmeyi kaldıramam Gülbeyazım.
Beyaz.
Abla tamam. Bu biraz fazla oldu, ağır oldu. Bırakalım yalnız kalsın hadi.
Ellerim kırılsaydı.
Gel.
Ellerim kırılsaydı da vurmasaydım kızıma.
Tamam ablam gel.
Çok korkuyorum. Onun kalbini kıracaklar diye çok korkuyorum.
Ama ablacığım yani sen de önce vurup sonra söylüyorsun bunları. Baştan deseydin ya, senin için endişelendim deseydin ya. Kırdın şimdi kızı.
Kırdım. Kırdım değil mi Fadime? Tabii. Ben hep kırıyorum çünkü. Siz beni ne zannediyorsunuz? Kaya, sert, duygusuz. İşte öyle değil. Hayatta tutunduğum iki tane dalım vardı. Bir tanesini yıllar önce kırdılar. Gülbeyaz'ın da kalbi çok hassas. Babasına çekmiş. Onu da üzerler diye çok korkuyorum. Rahmetli kocam İstanbul'a geldiğinde besteler yapacağım. Türkülerim dillerden dillere dolaşacak derdi. Ne oldu? Hırsına yenik düştü işte. Eğer Gülbeyaz'ın da kalbini kırarlarsa benim kalbim bin kere kırılır. Onun gözündeki bir damla yaş benim kalbimde kor olur, kor. Ben hep onu düşündüğüm için yapıyorum be.
Babamı düşündüğün gibi mi?
O ne biçim laf öyle Gülbeyaz?
Sen babamı hiç sevdin mi anne? Sevmedin. Eğer sevseydin onun yanında olurdun. Biliyorum ben, her şeyi biliyorum. Küçücüktüm ama aptal değildim, hatırlıyorum. Sen babama hep boş işlerle uğraşıyorsun diye kızdın durdun.
Ama ben onu düşün...
Bir defteri vardı, hatırlıyor musun? Deri kaplama. Şarkılarını, türkülerini yazdığı bir defteri vardı. O defteri hep benim okul çantama saklardı. Aman derdi Gülbeyaz. Sakın. Sakın derdi annen bu defteri görmesin. Bunu da yakar derdi. Bazen ben onu okula götürürdüm. Bakardım böyle açardım. Ne yazmış? Benim babam kime yazmış? Hepsi sanaydı. Hepsini sana yazmış.
Sen benim babamı niye sevmedin? Anne sen benim babamı niye sevmedin?
Sevdim. Çok sevdim. Bana yazdığı tek bir satırla aşık oldum ona. Herkes bana bu yarım akıllıyla evlenme dedi. Herkesin karşısında durdum. Evleneceğim, aşığım dedim. Hayatımı verdim. Seni verdim. Ama o ne yaptı? Başkalarının aklına uydu. Sonuçta seni de beni de bu dünyada yapayalnız bırak.
Öldü. Öldü. Benim babam öldü. Ölmek de mi onun suçuydu? Ben ona doyamamışken, o hayallerine kavuşamamışken, o derede yitip gitmek de mi benim babamın suçuydu?
Yeter artık Gülbeyaz. Seni duymak istemiyorum. İstemiyorum.
Sema, biz neye şahit olduk böyle?
İki deli itine tuttuklarını kustu.
İyi misin?
Vallahi bilmiyorum Defne ya. Şu halime bak. Nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum. Ne hissettiğimi de bilmiyorum.
Aman bir şey yok halinde. Şenliğe de gelmeyecekmişsin.
Asla. Çok kızgınım o Kemal'e. Benim güvenimi paramparça etti.
Aşkım, bak beni yanlış anlama. Onu savunmak için söylemiyorum. Beni biliyorsun. Ama o da bu olayın bir mağduru. Senin gibi.
Nasıl yani?
Ya, komplo kurmuşlar. Ya oyuna gelindi bayağı.
Ne oyunu ya? Kim niye oyun kursun bize?
Bak şimdi biz Sedat'la biraz araştırma yaptık. Yani biz senin yüzünü çekmedik. Ve senin yüzünü kimin çektiğini galiba bulduk.
Kim? Ya Defne kim? Söyle, kıvrandırma beni Allah aşkına ya.
Aşkım çok emin değilim de ondan ama neyse. Sinan.
Sinan kim?
Ya yok mu bizim kurgu odasını falan kullanıyor?
Aslı'nın arkadaşı Sinan.
Evet o işte. Ya bizim klip setine gelmiş. Biz de böyle düşününce tabii şüphelendik.
Kemal'e anlattın mı bunları peki?
Yok. Aslı'ya söyledim. O da daha emin olmadan kimseye söylemeyin dedi.
Aslı şimdi araştırıyordur, düşmüştür peşine. E ama peşine düşülmeyecek şey değil ki bu canım. Şu halime bak neler etti bana.
Herhalde araştırıyordur. Üf aman. Artık bir anlamı da kalmadı ki. Biz şenlikte baya baya jübile yapıyoruz herhalde. Sen kesin gelmiyorsun, değil mi?
Aşkım. İmkansızlık bile yemin ediyorum sana daha imkanlı. Tamam. Ben geçireyim seni.
Ben özledim.
Bu ne ya böyle hayalet ev olmuş? Sen mi örttün bunları?
He ben örttüm. Biz yokken tozlansın mı güzelim takım? Kız ne bakarsın öyle? Ablam dedi ya akşama Rize'ye gidiyoruz diye. Dedim vakitlice kahvaltımızı edelim. Öğleden sonra yola çıkarız.
Ya şu şom ağzını bir kapat ya. Evrene kötü kötü mesajlar yolluyorsun. Evrencim lütfen yok öyle bir mesaj. Rize'ye falan gitmiyoruz. Biz buradayız, İstanbul'dayız.
Yalan diye Evrencu. Biz ablam ne derse o ne ederik. Fadime de bundan sonra İstanbul sokaklarına değil, Karadeniz yaylalarına fink atacak.
Ay teyze ne çekiştirip duruyorsun ya, beş dakika daha uyuyacağım.
Ya sen bir gözünü açıp etrafa bir bakar mısın?
Ay ne güzel kahvaltı edelim.
Hayır şuraya bakar mısın?
Teyze buranın hali ne?
Ya Sema her şeyi toplamış, bütün evi de toplamış. Öğleden sonra Rize'ye gidiyormuşuz.
Vallim, ne iyi bak erken kalkmışsın. Haydi oturun kahvaltımızı edelim. Öğleden sonra yola çıkıyoruz.
Öğleden sonra. Öğleden sonra. Öğleden sonra. Buldum. Teyze. Hazırlan. Benim aklımda bir iki üç tane tilki var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.